Hanımefendi bir şey düşürmüşsünüz. Burada efendim Bursa Escort yazıyor. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu öyle gelinir mi? Aklım gitti.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni
<laughs> B B B B hepsi B hepsi B gel gel gel. Hepsi B gel.
Ne yapayım?
Oğlum
Mallara bak.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel. Orospu çocuğu senin.
Şurada iki. Oy ya. Hadi gelin beyler. Bizim adamları beraber öldürelim. Neredeler? Sık amına koyayım.
Reis'e bak ha.
Allah Allah, iki tane reis var. Nerede ki? <laughs>
Tesisat lazım. Aferin.
Aferin ha. Aferin. Tamamdır. Jet kanka şey atar mısın? Ejder. Ejder vandal atar mısın? Senin o A W P'yi alacağım.
Aferin.
Amına soktuğum seni. Aferin ha.
O vandal değil lan, operatör o.
üç, üç, iki, bir, pıt.
Arkası.
<laughs>
Birader bana atma, beni tilt etme, ben ölmüşlerine söverim. Bana atma bir daha şu spike.